Müdür Bey'den karnesini alın. Abdullah. Mertoğlu.
Ömer Faruk Badike. Teşekkür alkış. Bir alkış, hani alkış. Evet. Abdülhak Altun. Abdülhak Altun gelmedi mi? Esra Tango. Bir alkış bakayım hadi. Aynı zamanda okulumuzun da birincisi. Efendim. Tamam, neyse. Şimdi tamam. Dinle bakayım. Dinle bakayım, herkes karnelerini aldı. Karneleriniz gayet güzel. Şimdi de Filiz arkadaşınızdan bir şarkı rica edelim. Bize söylesin. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Önce bir Berivan'ı söyle. Bir dinleyelim. Hadi bakalım. Bir alkış, bir alkış.
Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenleri acıtmadan yüreğine kör yarim. Bir kez sana bağlanmışım, ben kendime unutmuşum. Hey aşkın ile kavrulmuşum, sevdam beni kül eyledi. Berivanım, berivanım, boynu bükük dağ ceylanım. Berivanım, dağ çiçeği, bir gün sana döneceğim. Tör Aşireti senin için yeneceğim. Bir kez sana bağlanmışım, ben kendime unutmuşum. Hey hoşu yere kavurmuşum. Sevdam benim gülen yerim.
Bir alkış, bir alkış hadi.
Yaptığın nasip bana yaptığın nasip.
Hadi. Oynamak isteyen oynayabilir. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Hadi. Ver bana terlerini. Hadi. Gülmeyin. Gülmek yok bak.
Gel sana, gel sana, gel sana küçük hanım. Gel sana, gel sana, gel, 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 gel sana küçük.
Tamam, bu kadar yeter. Evet. Ne istiyorsun? Semih. Oğlum. Tamam, tamam. Geç. Şimdi Ensar Bey'den rica edelim, bir de sınıfta bir resim çekilelim dışarıda. Tamam, dışarı çıkalım. Evet.
Hadi dışarı. Hadi dışarı.
Mıydı? Hayla. Hila.
Evet, 4B sınıfı. Toplan bakalım. Şöyle.
Yok.
Geriye gel.
Pazar da bu.
Gel. Tamam, evet, hadi bakalım.
Yavaş.
Gel.
Hele vermediler ki, hele bak.
Ama
Bir dakika. Türkçem birinci dönem beşimiş.
İki.
Ha bu ne?
Şey, haftalık ders saati.
Ha. İkiymiş, son dönem iki olmuş. Matematiğin dördümüş, beş olmuş. Hayat bilgin yoktur.
Yoktur.
Fen bilgin ikiymiş, iki olmuş. Hiç ilerleme yok. Sosyal bilgi ikiymiş, iki olmuş. Efendime yabancı dilin beşimiş, dört olmuş. Efendime söyleyeyim.
Din 2, 5.
Din kültürün ikiymiş, üç olmuş. Anladın kardeşim? Burada ne diyor?
Ders.
Kültür ve ahlak bilgin ikiymiş, üç olmuş. Resim işin ikiymiş, üç olmuş. Müziğin üçümüş, dört olmuş.
5.
Ha bura ne? Son dönem.
Orası şey sonra değil. Bu yıl sonu ortalaması.
Tamam, biz sonra ortalamasını diyelim. Beden eğitimi dördümüş, dört olmuş. İş eğitimin birimiş, üç olmuş. Trafik şeyin ikiymiş, iki olmuş. Seçme dersler dördümüş, beş olmuş. Sınıfında ortayla geçmişsin.
Herkes bulamayanlar geldi.
Vallahi takdirinden geçeydim bilgisayar alacaktım.
Bazı sana bir şey söyleyeyim.
He.
Dördüncü, beşinci sınıfta hiç boş geldin mi? Hiç takdir almadan geldin mi?
Ya o başka, o geçenler bitmiştir. Vallahi benim kafamda o vardı. Yani geçeydim bilgisayarını alacaktım. Param da elemiştim an cebimde. Ben sana harbi konuş. Ha kardeş. Neyse bu sene el oldu, bir daha sene de olmaz. Ha.